Herkese Didem Beauty'den merhabalar. Ben Didem Fırat. Bugün sizlere lenf drenaj hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Lenf drenaj nedir? Lenf drenaj kimlere uygulanır? Kimlere uygulanmaz? Aynı zamanda lenf drenaj işleminden sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Lenf drenaj cilt yüzeyine yapılan bir masajdır. Lenf sıvısının akışını hızlandırmak, şişkinliği vücutta en aza indirmek için uyguladığımız bir sistemdir. Lenf sıvısının sağlıklı hareket etmediği dönemlerde bu sistemi uyguluyoruz. Aynı zamanda vücudu inceltmek için de kullandığımız bir sistemdir. Lenf drenaj işlemi kimlere uygulanmaz? Yüksek tansiyon, şeker hastası, kemik erimesi olan danışanlarımıza ve kan dolaşımında problem yaşayan danışanlarımıza merkez olarak bu sistemi uygulamıyoruz. Peki lenf drenaj işleminden sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bol su tüketimi, daha sonra sıkı, dar kıyafetler giyinmek ve günlük hayatımıza günlük egzersizler eklemeyi de unutmuyoruz. Herkese mutlu günler ve bakımlı günler dileriz.